Merhaba. GS Ultra Max saatimizi inceleyeceğiz. Kutu tasarımımız bu şekilde geliyor bize. Arkasında kulakçıklar var. Kulakçıklarımızı açalım. Bizi böyle bir kutu daha karşılıyor. Bunu kenara bırakıyoruz. Evet. Saatimiz. Bir adet manyetik şarj kablosu. Bir adet trail lock kordon. Ve bir adet çelik kordon da geliyor. Yani çelik kordon çok iyi bir seçenek. Çoğu saatte olmayan. Çelik kordonumuz böyle dursun. Bu da trail lock kordonumuz. Buradan saatimizi incelemeye geçelim. Jelatini çıkardığımızda kenarına baktığımızda saatin iki adet tuş. Burasında bir mikrofon var. Bu tarafını getirdiğimde de burada üçüncü spor tuşu var. Burada da hoparlör var. Arkasında da yine manyetik bir alan var. Gördüğünüz gibi vidalı ve kilitli kordon tasarımına sahip bir cihaz. Cihazımızı açalım. Tekerlek tuşundan açılıyor sanırım. Evet. Alttaki tuştan açılıyormuş. Bizi direkt burada pusula ekranı karşılıyor. Kalibre olduğunda zaten doğru ekranı gösterecek. Burada da gördüğünüz gibi Always On Display özelliği olan bir saat. 2 inçlik bir ekran olduğu bilgisi var. Yani ve AMOLED ekrana çok yakın bir kalitede. AMOLED değil ama AMOLED hissiyatı veren bir ekran. Yani AMOLED diye de satılabilecek kalitede bir ürün diyebiliriz. Hani kimse bunun AMOLED olmadığını anlamaz. Çünkü o kadar kusursuz üretilmiş bir cihaz. Ve saatimizde çift çekirdekli bir işlemci kullanılmış. JS ve HK serisinde kullanılan işlemci. Bu da onu oldukça hızlı yapıyor. JS ve HK serisi gibi gördüğünüz gibi. Yani o modelleri de incelediyseniz bilirsiniz çok hızlı. Ekran kalitesine bakar mısınız? Ve işlemcinin hızına. Yani kesinlikle donma kasma olayı zaten kesinlikle olmaz. Zoom yaparak uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Bir diğer uygulamaya zoom yaparak giriş yapmak istiyorum. Burada yine bilgiler var. Hava durumu vesaire. Şimdi kutu içerisinde gelen trail lock kordonumuzu takalım. Bu şekilde kilitlemeli olduğu için şöyle takıyoruz. Evet, cırt olduğu için Yani bu şekilde görünüyor. Trail lock kordonla. Tam 49 milim. Orijinal Ultra ile aynı. Saatimizde bizi pusulalı bir ekran karşılıyor. Bunu ekrana basılı tutarak diğer saat modellerine geçiş yapabiliyoruz. Bu modelimiz var. Bu modelimiz var. Tabi bunlar uygulamadan değişebiliyor. Ben kendi stok arka planlarını söylüyorum. Bu animasyonlu olanlar şarjını biraz fazla yiyor. Genelde pusulalı kadranla kullanılır. Üstten aşağı indirdiğimizde bildirimler kısmına gidiyor. Alttan yukarı çektiğimizde denetim merkezi kısmına gidiyor. Bunu Türkçe yapmadığımız için çoğu şey göremiyoruz ama hemen şimdi Türkçe'ye ayarlayalım. <laughs> Dil modu. Buradan Türkçe'ye alıyorum. Evet. İşlemcinin hızını buradan görebiliyorsunuzdur. Yani uygulamalar arası bu kadar hızlı geçiş yapabilen saat çok az. HKJS serisi hariç. Burası denetim merkezi arkadaşlar. Watch call, ekran kilitleme, şarj. Şu da sürekli açık kalsın, short videolar durdur, Alipay gibi denetim merkezi. Bu bileğim yanınca sönsün, ayarlar, el feneri, saat modları gibi ayarlarımız da burada mevcut. Soldan sağa çektiğimizde yine bir menümüz bulunmakta. İki kere tıkladığımızda uygulamalar arası geçiş yapabiliyoruz. Pusulası %100 doğru. Başka bir modeli yok pusulanın. Basınç, etkinlik kaydı, Siri, sesli asistan, müzik, hava durumu vesaire. İki kere bastığımızda menü değişikliği yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer menü stiline geldi. Ama en çok kullanılan menü stili olan, pardon, şimdi iki kere basınca, en çok kullanılan menü stili olan bunda kalmasını istiyoruz. Şu tuşa bastığımızda bize son uygulamaları gösteriyor. Buradan uygulamaları silebiliyorsunuz. Arka plandaki bekleyen uygulamaları.
Bu da nabız, mevcut kalp hızı, dinlenme kalp atış hızı, egzersiz kalp atış hızı. Yani bunun sürekli ölçülmesini istediğinizde hangi zamanlarda egzersiz yaptıysanız, ne zaman dinleniyorsanız, ne zaman normalde ise bütün kalp hızlarını ölçüyor buradan. Bilgi veriyor. Tansiyon. Bu tansiyon uygulamasını çok kullanmıyoruz çünkü bileği tam sıkmayabiliyor. Yani %100 bir ölçüm değil kesinlikle. Çünkü orijinalde de bize %100 doğru sonuçtur diyemiyor Apple. Kandaki oksijeni ölçüyor. Spor modlarımıza giriyoruz buradan. Kapalı alan koşusu, açık havada koşu vesaire gibi bir sürü spor modlarımız var. Uyumak uygulaması, yani <laughs> uyku monitörü. Burada uyku saatinizi, uyku zamanlarınızı kayıt altına alabiliyorsunuz. Basınç, etkinlik kaydı, telefon görüşmesi, sesli asistan pardon. Burada gördüğünüz gibi numara çevirerek yine arama yapabiliyorsunuz. Müzik, hava durumu, alarm, dur izle, yani shorts videoları durdur, hesap makinesi uygulaması, ileti, telefon bul, Alipay uygulaması, kan şekeri, solunum hızı, uzaktan kamera, yani bu cihazı deklanşör olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bluetooth ile telefonunuzun kamerasına bağlanarak. Şimdi saatimizden Bluetooth bağlantımızı yapalım. Daha sonra videomuzu bitireceğiz. Buradan WearFit Pro'yu açıyoruz arkadaşlar. Bu arada saatimizi bağlarken şu seçeneği mutlaka açalım ki ekran sürekli açık kalsın. Buradan cihazlar diyorum. Telefon çok renklendi böyle ama. Neyse. Cihaz ekle. Buradan hepsine izin vermem gerekiyor. Bluetooth'u açmamızı istiyor bizden. Ekran parmak olduğu zaman sorun yaşamıyormuşuz. Tarıyor GS Ultra Max bağlanmak diyorum. Direkt bağlantısını yaptı. Gerçekleştirdik. Buradan şimdi bildirimleri açacağız. Aç diyorum. Buradan hepsine izin vermemiz gerekiyor. Yoksa çoğu bildirim almayabilir. Buradan hepsini açmışız zaten.
Aç diyoruz. Watch call. Onları birazdan yine bağlayacağız. Burada saat kadranları, bildirimler, alarm gibi şeyleri görüyorsunuz. Buradan kişi ekleyebiliyorsunuz saatimize. Buradan sağlık hatırlatmak gibi uygulamalar görünebiliyor. Yani sürekli ölçüm yapabilir sağlığın için. 5 dakikada bir ölçüm yapsın gibisinden vesaire. Burada egzersiz. Burada oyun uygulamaları var yine. Burada da sağlık, yani genel ekranınız burada. Şimdi buradan <clears throat> arama yapmak için saatimizin şeyi açık mı bakalım. Alt menüden Bluetooth araması açık. Buradan taradığımız zaman Watch Call'ı bulup bağlanmamız gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde arama yapmaz veya gelen aramaları karşılamaz. Buradan eşleştiriliyor dedi. Şunu tekrar açalım. Bir daha bağlan diyelim. Şu an geldi. Eşleştir dedim. Şu an gördüğünüz gibi aramalar ve sesler için bağlı diyor. Yani şu andan itibaren telefonumuza gelen çağrıları artık saatten alabiliriz, karşılayabiliriz. Yani bu saat için anlatacaklarımız bu kadar. Bir de bileğimizde nasıl duruyor onu da bir bakalım. Gördüğünüz gibi bir nabzımızı ölçsün. Zaten sürekli ölçüyor sanırım. Ölçüm dedik. Bu ölçsün. Bileğimizde de bu şekilde duruyor. Always on Display özelliği şu anda aktif. Siz bunu açıp kapatabilirsiniz. Sürekli ekran açık modunda bataryanızı çok hızlı yer. Yani ben kapatıyorum. 280 mAh bir bataryası var. Normal kullanımlarda 2 gün falan gider. Bataryası iyi yani. 2 gün 3 gün bulabilir ekran parlaklığına. İşte sürekli açık olan uygulamaları kapattığınız duruma göre. Bazı sağlık uygulamaları sürekli açık olduğu zaman çünkü çok şarj yiyor. Bu şekilde sonlandırıyoruz.